Miss Betül Ödemiş'te açıldı. Raziye Gök ve oğlu Gökhan Gök'ün sahibi oldukları Miss Betül Moda Evi'nin Ödemiş'te açılışı gerçekleşti. Akıncılar Mahallesi Savaş Sokak No on beş Taksim D bir adresinde açılan Miss Betül Moda Evi'nin açılışını Ödemiş Belediye Başkan Yardımcıları Özay Kaptan ve Feridun Azeroğlu, Meclis Üyesi Faruk Taşkoyan, İzmir Büyükşehir Belediyesi Beydağ Hizmet Birimi Sorumlusu Şakir Geçer gerçekleştirdi.
Şöyle şimdi biz bu işe aslında şöyle girdik. Ee, bizim benim halamın e, kızı var, ablam. Gerçek ablam gibi sevdiğim. E, onun sayesinde bu işe girdik. Kendi tasarımlarımızı Ödemiş'te de e, halkımıza daha uygun fiyata, daha güzel tasarımları ulaştırabilmek için böyle bir açılış yapıp böyle bir mekanı Ödemiş'e kazandırmak istedik işin açıkçası.
Gelinliğimiz var, nişanlığımız, bindallımız. Bunlar mevcut. Yukarıda nişanlıklarımız var, aşağıda gelinliğimiz, burada da gelinliğimiz. Bet, Miss Betül Moda bekleriz.
Özel tasarımlarıyla.
Evet, özel tasarımlarımızla onları da bekleriz.
Açılan mekanımızın hayırlı, uğurlu, bol kazançlar getirmesini diliyorum. Ülke olarak zor bir dönemden geçiyoruz. İnşallah bu zor dönemde de bu yeni açılan mekanımızın da mümkün olduğunca az etkilenip işlerinde hayırlı işler diyorum. Bol kazançlar diyorum. Hayırlısı olsun. Kestim. Kes. Hayırlı olsun kaptanlar. Hayırlı olsun. Gel bakalım başkanım.